Önerinin gerekçesini açıklamak üzere önerge sahibi İYİ Parti grubu adına Sayın Aydın Adnan Sezgin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türkleri totaliter Çin rejimi tarafından giderek artan bir baskı ve zulme tabi tutulmaktadır. Bu vahim durumu bu kürsüden defalarca seslendirdik, birçok önerge verdik. Soydaşlarımız ağır, vahim ve kitlesel insan hakları ihlalleri nedeniyle tarihlerinin en kötü dönemini yaşamaktadır. Aslında Çin'in diğer bölgelerinde yaşayan tüm Müslüman topluluklar aynı dertten mustariptir. Birleşmiş Milletler Irk Ayrımcılığının Kaldırılması Komisyonu'nun 30 Ağustos 2018 tarihli raporuna göre tecrit ve baskı kamplarında 1 milyon civarında Uygur Türk'ü bulunmaktadır. Uygur Türkleri terörizmle mücadele gerekçesiyle kamplara hapsedilmekte, işkence ve kötü muameleye maruz bırakılmaktadır. Çin diktatörlüğü bu kampları gizleme ihtiyacını dahi artık hissetmemektedir. Yeniden eğitim kampları olarak adlandırılan kamplarda aralarında birçok münevver ve akademisyenin de bulunduğu soydaşlarımızın insan hakları ve temel özgürlükleri imha edilmektedir. Dünyaca ünlü Uygur yazar Nur Muhammed Tohti birkaç gün önce bu kampların birisinde maalesef hayatını kaybetmiştir. Müstebit Çin yönetimi soydaşlarımızı sadece kamplarda değil, günlük hayatlarında da ayrımcılık, baskı ve şiddete maruz bırakmaktadır. Doğu Türkistan'daki ağır ve kitlesel insan hakları ihlalleri çeşitli uluslararası kuruluşlar ve örgütler tarafından yayınlanan raporlarda da defalarca teyit edilmiştir. Ortada gerçek bir sorun vardır. Her şeyden önce burada ağır, vahim ve kitlesel insan hakları ihlalleri yaşanmaktadır. Bu sorunun ele alınmasını ve ülkemizin çözüme yönelik ne gibi bir katkısı olabileceğinin ortaya konulmasını istiyoruz. Birleşmiş Milletler ve çeşitli uluslararası örgütlerin raporlarından söz ettim.
Ayrıca çok sayıda devletin Çin rejimini ve bu zulmü eleştiren açıklamaları, itirazları mevcut. Konudan kendisini birinci derecede sorumlu hissetmesi gereken Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ise en hafif tabiriyle ürkek olarak nitelendirilebilecek bir tutum izliyor. Çok sayıda uluslararası örgüt ve devlet yüksek sesle itirazlarını dile getirirken Türkiye'de iktidar maalesef konuyu seslendirmekten dahi geri durmakta, esef verici gelişmelere gerekli tepkiyi verememektedir. Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili soru önergelerine özensiz ve yetersiz yanıtlar vermeye devam ediyor. Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın İslam İşbirliği Teşkilatı zirve dönem başkanı olduğu son 3 yılda bu teşkilat da sorunu ciddi bir şekilde ele alamamıştır. Aksine geçtiğimiz Mart ayında gerçekleştirilen ve ülkemizin de temsil edildiği 46. Dışişleri Bakanları Konseyi'nde konuyla ilgili olarak kabul edilen vahim bir kararda şu ifadeler kullanılmıştır. Konsey, yani İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi, Çin Halk Cumhuriyeti'nin daveti üzerine gerçekleşen Genel Sekreterlik heyetinin ziyareti çerçevesinde ortaya çıkan sonuçlardan duyduğu memnuniyeti ifade eder. Çin Halk Cumhuriyeti'ne Müslüman vatandaşlarına sağladığı hizmetlerden dolayı takdirlerini belirtir. İslam İşbirliği Teşkilatı ile Çin Halk Cumhuriyeti arasındaki işbirliğini daha da ileri taşımayı arzu eder. Bu kararda Uygur Türk'ü veya Doğu Türkistan tabirleri kullanılmamış, yaşanan baskı ve zulümden bahsedilmemiş, bilakis Çin yönetimi Müslüman vatandaşlarına sağladığı hizmetlerden dolayı övülmüştür. Değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın zirve dönem başkanı olduğu bir dönemde bu ifadelerin sonuç bildirgesinde yer alması hazin değil midir? Bu ifadelere karşı hükümetimizin kamuoyuna yansıyan bir tepki.
Tamamlayın lütfen Sayın Sezgin. Açalım sistemi. Buyurun.
Evet, bu ifadelere karşı hükümetimizin kamuoyuna yansıyan bir tepkisine rastlanmamıştır. Bu ne yazık ki bizim İslam İşbirliği Teşkilatı içindeki gücümüz ve itibarımız açısından da üzücü bir durumdur. Sayın Cumhurbaşkanı birkaç gün önce Çin diktatörüyle görüşmüştür. Bu görüşmede Uygur kardeşlerimizin tabi tutulduğu zulüm gündeme getirilmiş midir?
2 Temmuz'da Çin'e bir ziyaret gerçekleştirecek olan Sayın Cumhurbaşkanı, Çin Devlet Başkanı ile yapacağı görüşmelerde konuyu gündeme getirecek midir? Uygur Türklerine karşı zulmün sona erdirilmesi için sonuç almaya dönük bir yaklaşım izlenecek midir? İşte bu konuları ele almak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asli görevleri arasındadır. Meclis araştırması yapılmasını son derece önemsiyoruz. Yüce Meclisi soydaşlarımıza sahip çıkmaya davet ediyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.